Dur, dur, dur oğlum. Dur yavaş ol. Hayır, oturacağım buraya. Dur. Dur, tamam. Dur, orada dur. Atlamayacaksın değil mi üstüme? Evet dostlar. Heh, tamam, dur orada. Dostlar herkese selamlar. Biliyorsunuz bir iş maceramız vardı. Sadece pazar günlerimiz boş olacak demiştim. Ve sadece pazar günleri video çekebiliriz demiştim ama hafta içleri gerçekten yolla birlikte, gitgellerle birlikte bayağı bir yorulduk. Hafta sonları da işte daha doğrusu pazar günleri de hani öğlene kadar falan böyle bir uyku. Sonrasında da işte Bergama'ya gidip ufak tefek ihtiyaçlarımızla ilgili işlerimizi hallettik. Dolayısıyla video çekmeye çok fırsatımız olmadı. Sonrasında şunu düşündüm. Hatta dedim bir gün evden çıkarken çekeyim. İşte akşam dönerken çekeyim. Tabii orada çekim şansı mümkün değil. En azından öyle küçük bir vlogumsu bir şey yapalım diye düşündüm ama tabii bu arada günler de kısalmaya başladı. Biz sabahleyin saat 5:45 gibi falan kalkıyordum sabahları. Saat işte 6:20 geçe falan da evden çıkıyordum. Dolayısıyla her taraf böyle ciddi karanlık olmaya başladı. Video artık kamera çekmeyecek. Dolayısıyla o da iptal oldu. Ve bugüne kaldık. Bugün de işimiz bitti dostlar. Yaklaşık 2 ay sürecek denmişti ilk etapta. Sonra işe başladıktan sonra bu 1 aya düştü. Sonrasında tekrar uzadı, tekrar kısaldı falan derken dolayısıyla son gelinen noktada da bugün işimiz bitti dostlar. İşten bahsetmiyorum. Burada da hatta görüyorsunuz şeyi de kapattım. Firma ismini de bu tarafta yazmıyor değil mi? Şunu da çıkardım çünkü. Çünkü şimdi hani ne olur ne olmaz. Bir ilk etapta bir iş sözleşmesi gibi bir şey imzalamıştık. Yani orada sosyal medya ile ilgili de bir şeyler yazıyordu. Dolayısıyla oraları çok zorlamayalım. İşimizi şansa bırakmayalım. Şimdi bu videoda aslında benim niyetim şeydi. Bizim tabii baretlerimiz vardı. İşte kulaklıklar vardı. Bu kaçış maskesi denen bir maskelerimiz vardı. Hani onlarla birlikte böyle tam teçhizat çekerim falan diyordum ama işte dün itibariyle işimiz bitince bu zimmetlerimizi aldılar. Şu an sadece şöyle bir tane gözlüğümüz kaldı. <laughs> Şöyle takayım gözlüğümü de. Evet, böyle bir iş gözlüğümüz vardı. Ayağımda görüyorsunuz botlarımız vardı. Botlar bizde kalıyormuş. Ve üstümüzdeki bu tulumumuz var dostlar. Şimdi tulumun teslimatı olacak. Birazdan tekrar gideceğim aşağıya, Bergama'ya. Dolayısıyla bu tulumu da teslim etmeden gözlükte kaldı. Sizlerle kısa bir parça çekelim istedim. Şimdi biliyorsunuz bu bahçeyle ilgili son durumlar vardı. Bahçeyle ilgili şimdi Deniz abilerle konuştuk, işte İbrahim abiyle konuştuk falan. Biraz onların farklı işleri ve durumları olduğu için bahçemize ilgilenemedik. Son durumu nedir açıkçası ben de bilmiyorum. Gündüz gözüyle çok <laughs> görme fırsatım olmadı. Yani bahçe yine yeşil.
Kuruma yok. En azından üst tarafta görebildiğim yerlerde. Ama ürün durumu nedir bilmiyorum. Bakalım şimdi artık boşa çıkınca artık bahçemizde de biraz ilgileneceğiz. İnşallah biraz bir şeyler oradan çıkarabiliriz. Şimdi ikinci bir konu var, oraya geçelim. Bahçeyi de şöyle yukarıdan göstereyim. Yeşillikler devam ediyor. Otlar bayağı bir çoğalmış. Ama çok vaktimiz olmayacak. Şu tulumu götürmem gerekiyor. Burayı daha sonra bir detaylı bakarız. Ne oldu ne bitti bahçemizde. Görünen o ki bayağı bir <laughs> bu yabani otlar, dikenler tekrar bir bahçemizi sarmış durumda dostlar. Evet, şimdi geldik ikinci maddeye. İkinci maddeye de şu kapımızı görüyorsunuz dostlar. Bu kapımız kapalı. Belki buraya taşındığımızdan beri ilk kez kapalı görüyorsunuz kapıyı. Bununla ilgili bir takım gelişmeler var. Onlardan bahsedeceğim size ilerleyen günlerde. Şimdi bu video biraz böyle sıkışık sıkışık gidiyor. Daha doğrusu hızlı hızlı gidiyor. Çünkü şu üst başı tulumları götüreceğiz. Oraya geç kalmamak adına hani giyimli bir şekilde sizleri bilgilendirmek istedim. Kapımızla ilgili bir gelişme var. Ondan bahsedeceğim dediğim gibi. Şimdi işle ilgili de az önce atladım. Şimdi sabahları dediğim gibi 5.45 gibi kalkıyorduk. Saat 7'ye çeyrek kala bir servisimiz vardı. Aşağıdan hep bahsediyorum. Bizim hani kahve vardı, benim çalıştığım kahve. Oradan kalkıyordu servis. Saat 6'yı 20 geçe, en geç 6.30'u bulmuyordu hatta. 6'yı 20 geçe falan buradan çıkıyorduk. Köyden iki kişiyle birlikte gidiyorduk. Bu arada köyden 7 kişiydik dostlar. Bu gittiğimiz iş yerinde. Hatta onunla ilgili de ilerleyen süreçte biraz daha detay veririm. Bir önceki videoda söylediğim gibi sabah 8 akşam 8'di çalışma saatlerimiz. Akşam 8 sonrasında dönüşümüz de aşağı yukarı saat 10'a çeyrek kala falan oluyordu köye çıkışımız. Sonrasında da zaten hiçbir şeye vakit kalmıyordu. Anca işte bir duş al, yemek ye. Daha doğrusu yemeği de orada yiyorduk. Yemek işimiz de yoktu. Sadece bir işte hani yatıp dinleniyorduk. Sabahleyin tekrar mesai devam ediyordu. Şöyle bir askeri usul oldu, kamp usulü. Ama güzel oldu. En azından maddi olarak biraz bir bize nefes aldıracak, rahatlatacak. 2 ay olsaydı daha da iyi olacaktı tabii. Hani bu yorucu olacaktı süreç ama maddi anlamda biraz daha rahatlatacaktı ki bu konuda da farklı gelişmeler var. Onlardan da bahsedeceğim size biraz daha somutlaştığında, netleştiğinde diyelim. Ve bu videoyu bu şekilde toparlayalım yavaş yavaş. Arada bir tane bu hani şeyli bahsetmiştim. Baretli, kulaklıklı vesaire maskeli bir fotoğrafım vardı. Onu da kenara koyarım. Yine uzunca bir süre ayrı kaldık ama biraz daha hızlandıracağız inşallah. Artık biraz köyümüze dönüyoruz dostlar. Bu bir de oradan bakıyor. <laughs> Evet, izlediğiniz için teşekkürler dostlar. Yeni videolarda tekrar birlikte olacağız. Araya yine açıldı ister istemez. Şimdi biraz daha hızlanacak inşallah. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.